Peki e, neyle devam edelim? Sümeyye ile devam edelim, Aydoğan'la. E, tek kişilik tatilini bir getirelim. Ben bayıldım.
Ben de.
Bikinisine, vücuduna.
Aa, dedim ki yaban, yabancı mı dedim, öyle baktım ha.
Vallahi hiç bu kadarını beklemiyordum. İnanılmaz, bir bakalım.
Vallahi çok güzel.
Bak bak bikiniye bak.
Bu yazın en fiti sence kim?
Sümeyye derim.
Vallahi ben de öyle derim.
Sümeyye çok güzel vücudu.
Çok beğendim.
Bikinisi bak çok sade, biraz açık arka taraftan ama inanılmaz güzel taşımış. Çok güzel yürüyor. <laughs> Hani denizden çıkarken böyle <laughs> aynı şeyi düşündü ki.
Ay Kenan İmirzalıoğlu, Kenan İmirzalıoğlu'nun yürüyüşünü vallahi tekrar bir getirsek çok tatlı ya.
Ya podyumda yürüyor gibi, helal olsun.
Evet, podyumda yürüyor gibi.
Tek başına güvercinlikte bir koydaymış.
Ki mankenlik yapmadı değil mi Sümeyye?
Denize girdi. Yok, ben bilmiyorum hiç.
Çok güzel, çok beğendim ya. Yani şeyini ne kadar e, cool bir görüntüsü de var.
Tavrı, tarzı, duruşu.
Bu stringi de yani ben mesela hani e, şey de Çağla da hep böyle giyer. Çağla Şikel de böyle giyiniyor.
Evet.
E, taşımak da çok zor yani.
Rahat ediyorlar demek. Rahat da etmek bence biraz.
Evet, rahat etmek de çok önemli.
Yani ama burada çok güzel bir kadın görüyoruz.
Ama kimseye merhaba demiyor çünkü kimse güneşlenmiyor farkındaysan. <laughs>
Yani Sümeyye geliyor diye sağa sola geçişenler olabilir.
Yani nerede Kenan, nerede Sümeyye? Nerede Kenan'ın o samimiyeti, nerede o Sümeyye'nin cool'luğu?
Heh. Tabii, evet, olmaz.
Kenan İmirzalıoğlu her yere uğruyordu. Merhaba, merhaba, merhaba diye.
Merhaba, merhaba.
Çok tatlıydı.
Sümeyye'yi ben çok tanımıyorum. Bilmiyorum çok.
Sümeyye geçen Nişantaşı'nda da bir röportaj için durdurdular. Orada da mesela e, sorular sorulunca bir rahatsız oldu, çekildi, fotoğraf çekilmek isteyen oldu.
Çok ortada değil çünkü hiç.
Çektirmedi diye onu da linç etmeye bir kalktılar. Altındaki yorumlar inanılmazdı yani. Sen kimsin ki fotoğraf çektirmiyorsun da işte seni mutlaka diğer başka bir oyuncuya benzettiler. Ondan fotoğraf çektirmek istediler.
Ay, insanlar da ne kadar çok yorum yapmaya hazır.
Neler neler söylediler. Evet.
Baktığında hani son zamanlarda çok karşımıza çıkıyor. Ka- görüyoruz ne olduğunu ama ne oldu? Bir şey mi oldu kötü?
Yok bir şey.
Tamam. Senin bak şu yüz ifaden her şeyi ifade ediyor da neyse.
Hatice geldi o yüzden.
Hatice hem de tek başına gelmedi.
Evet.
Tek başına gelmedi. Kimle geldi? Pamuk muydu Hatice adı? Pamuk. Pamuk'la geldi. Birazdan çok tatlı bir böyle çok tatlı bir hayvancığı var. Birazdan ekranlarınızda olacak. Şimdi Bahar Candan'ı da versek mi bugün arkadaşlar? Biraz Haziran ayında biliyorsunuz ablası Nihal'i kaybetti.
Verelim.
Ee, yaptığı paylaşımlar konuşuldu, eleştirildi, destek de gördü. Son durumunu bir ekranlarınıza getirelim. Hiç konuşmamış. Ee, en azından konuşmuyor olması daha doğru diye düşünüyorum ben.
Ben hep şunu söylüyorum. Kimin ne yaşadığını kimse bilemez.
Aynen.
Ee, ağır bir kayıp verdi. Belki o öyle kendini iyi hissediyor. İşte e, bakıyoruz işte birçok kişi işte neler yaşadı. Birisi alışverişe vuruyor kendini, biri deliliğe vuruyor, biri eğlence. Bence travması, travmasını deliliğe vuran kazanır diye düşünüyorum.
Şöyle ortada şu hemen senin yanındaki görüntü yeni bir görüntü Ece.
Hı hı.
Dolayısıyla herkes çok böyle saygılı ve hani aslında çok üzülüyor ama içinde yaraları var şeklinde değerlendirmiyor. Yani Çok yeni bir vefat, ablasıyla ilişkisi ortada.
Hı hı.
Böyle videolar çekmesi ne olursa olsun ki senin haklılık payın çok yüksek, çok doğru karşılanmıyor.
Yani ben hala şeyi düşünüyorum. Hani ne yaşadığını kimse bilemez. İçinde kim bilir ne yaşıyor, ne fırtınalar döküyor. Ya ben eşimi kaybedeli üç yıl oldu. E, dans ederken fotoğraf koyduğumda ha o, o olan ölene oldu.
Ay, o da.
İşte şöyle böyle hala o yorumlar yapılıyor ve artık kale almıyorum. O da kendini öyle iyi hissediyorsa öyle yapsın. Çünkü onun yaşadığı acıyı siz yaşadınız mı? O, o acılardan geçtiniz mi?
Bir de şöyle biraz fazla iğnelemeye müsaitiz ya.
Ondan sonra konuşalım.
Ne olursa olsun Bahar Candan çok büyük bir kız değil. Daha yeni yolun başında ve yaşadıkları kolay değil. Yani buradaki mesela Dilan Polat'la helva kavurması da çok konuşulup çok eleştirilmişti.
E, tabii ki normal değil.
Biz normal demiyoruz. O video da normal değil.
Evet. Evet.
Buradaki helva kavurması da normal değil. Ama saygı göstermek zorundayız.
Ne yaşadığını bilemeyiz o kadar.
Sessiz kalınması gerekiyor belki biraz.
Evet evet. A- Allah çok büyük valla, e, ka- karma diye de bir şey var.
Aynen.
E, bu ağır konuşanların Allah başına getirir. O yüzden hiç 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 bence kimse girmesin bu tür konulara.
Allah korusun, evet. Bu da mesela pirzola yediği görüntüler, paylaştığı görüntülerden de Allah rahmet eylesin Nihal'in vefatından sonra. Yani böyle paylaşımlar yaparsan eleştirilde gelecek, onu bileceksin.
Ruhsal durumu iyi değil görünüyor yani.
Değil canım.
O yüzden diyecek bir şey yok ya.
Ailesi ve arkadaşlarının bir şekilde destek olması lazım. Orası net.
Evet.
Şimdi Rafet El Roman elli yedi yaşına bastı biliyorsun. O da aynı. En son bir botokslar yaptırdı, bir şeyler yaptırdı. Hani çok eleştirdik, ne oldu sana dedik. Hem de kızının kıyafetlerine karışıp karışmaması da soruldu. Bir izleyelim, üzerine konuşalım.
Çocuklarımın kıyafetlerine karışmıyorum mu? Daha yeni klipte karıştığını söyledin Rafet.
O kadar karışmıyorum diyor bence. Biraz karışıyorum diyor gibi.
Hayır, bayağı karışmış. Hatta kızı da kızmış.
Tabii canım, giydirmemiş.
Evet. Ee, Rafet e, Nişantaşı'na eğlence saçıyormuş. Neşe saçıyormuş bu arada. Nişantaşı'na oturan arkadaşım var ya benim, orada da e, işi, iş yeri var.
Aa. Ha tamam.
E, ve aynı sokakta oturuyorlar. Sürekli kahveye davet ediyormuş. Allah!
Eyvahlar olsun.
Kahveye gelsene, kahveye gelsene. E, yani çok candan, işten her zaman olduğu gibi. E, ben çok eski tanıyorum. Gerçekten çok aslında ne diyor orada? Hiç ka- boşluk olmadı diyor kalbine.
on beş yaşından beri sürekli hayatımda birileri var.
Evet, doğru.
Yani sonuçta birilerine bir şey hissediyorum diyor. Bunu söylemesi de samimiyet bence.
Evet, evet. Çok çapkın ya zaten.
Yani
Rafet de öyle. Ra- Rafet de yani böyle e, bir sevimli, sempatik, çapkınlığı bir şey var. Ne derler o? Şeytan tüylü.
şeytan tüyü, şeytan tüyü.
Evet, şeytan tüyü var.
Şimdi şeytan tüyü olan başka birini davet edeceğiz stüdyomuza.
Evet, evet.
Yani açıklamalarıyla her zaman olay olan biri.
Saçı da çok güzel olmuş.
Evet, rengine şaşıracaksınız. Bir bak.
Ben de.
<laughs> Hadi bir az sonrasını izleyelim. Stüdyomuza Hatice geliyor.
Bravo.
Bravo, bravo.
Ya bu çok bebek.
Yani çok tat korktu mu biraz?
Ama bir dakika. Pamukça, Pamukça konuşmam lazım. Pamuk çok sıkıldı.
Eyvah.
Ece ablası, Nur ablası size diyor ki...
Ne diyor?
Ne diyor?
Ya beni niye bu kadar çok beklettiniz? Ben çok sıkıldım ve çok yoruldum artık.
Bir dakika bir dakika, hayır hayır. Pamuğu çekelim bir. Sen pamuk gibi konuş.
Tamam.
Ece abla, Nur abla beni neden bu kadar çok beklettiniz?
Ay yazık.
Ben çok sıkıldım. Çişimi bile yapamadım sıkıntıdan.
Ece'nin üstüne yapma şimdi. <laughs>
O kadar haklısın ki ama yapma, tamam mı?
Baksana papyonu kaydı, oraya gitti, başına taktım, oraya taktım.
Ya.
Aşkım bak şimdi bak, bak kızayım mı?
Ama çok tatlı.
Çabuk gel buraya.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Pamuk.
Hayır dur, kızarsan bir şey yapma.
<laughs> Bak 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 bak.
Dinlemiş gibi değil yalnız Hatice. Hatice seni dinlemedi.
Ha, dur.
Bir daha çağır.
Bakalım kızınca gidecek mi?
Nasıl diye bırak. Çabuk gel buraya. Pamuk. Yürü. Yürü.
Yavaştan geldi.
Ya.
Aferin sana.
Ya.
Gel annem aferin.
Biraz isterse Hatice ışıklarından ayrı
Bak.
Işık,
kalma.
Ay evet
ışıklarından ayrı kalma.
Işıklarından ayrı
ya.
Pamuğu da al ama.
kalma.
Pamuk sen de gel annem, ışıksız kalma gel, çok bekledik biz.
Ne zamandır pamuklasın?
Hep hep onunlayım.
Pamuk gel.
Ne kadar?
Çocukluğundan beri. Ama şimdi şöyle bir şey var Pamuk,
Nasıl yani? Kaç?
Ay, mi- mikrofonu bırak.
ben niye Allah
Evet.
Evet.
Allah.
<laughs>
Yani Pamuk susadın mı annem?
Verelim mi suyunu hemen?
Vereyim mi? Vereyim mi?
Ver,
Ver ver tabii ki
Bak benim
tabii ver.
ver.
hakkımı sana veriyorum annem. Çok Pamuk annesi gibi çok sever suyu.
Şifa olsun. Korktu zaten.
Ben daha çıkmadan verdim.
Şimdi ben konuğumuz Pamuk mu?
Şimdi <laughs> Pamuk, Pamuk çocukluğundan beri bizde.
<laughs> Sen bizi karar veremedim. Kime soru soracağım? Pamuk çişin ne zaman ne yapıyorsun?
Şu... <laughs>
Bak Pamuk şu kadardı ablası bizde.
Ece.
Ama tabii ta şu an üç yaşında.
Şu an kaç yaşında Pamuk? Üç senedir seninle.
Hı hı.
Beraber mi uyuyorsunuz?
Hayır şöyle e, ablamların aslında ama ben de daha çok zaman geçiriyor. Çünkü bana aşık.
E senin değil mi?
Hayır benim değil.
Aa!
Ablamların bana satmaya çalışıyorlar. Ama hani biliyorsun konserde bilmem işte vermeye çalışıyorlar.
Satmaya derken vermeye çalışıyorlar.